Sana Ne Yaptılar adlı şiir Atilla Bey'in yıllar önce yazdığı ve Zehra Hanım'a yazdığı bir şiir. Zehra Hanım bundan iki yıl önce doksan beş yaşında vefat etmiş. Vakfa sorduğumda bu şiir çok anlamlı, nedir bunun altında yatan sır dedim. Dedi ki Atilla Bey'in ömrü boyunca hiç unutamadığı büyük bir aşk dedi. Zehra'ya, o sabah mı çıkmıştın bir gün önce mi? Bir bıçağın ağzında yürür gibiydin. Demirlerin soğukluğu soluk dudaklarında, gözlerinde karanlığı dar hücrelerin. Seni görür görmez özgürlüğümden utandım. Söyle, ne içersin, çay mı kahve mi? Çok değişmişsin, birden tanıyamadım. Saçların uzundu, omuzlarına akardı. Gönlümüz şenlenirdi sarışınlığından. Onlar mı kestiler, sen mi kısalttın? Gülerdin, içimize aylar doğardı, görünmez dağların arkasından. Eski gülümsemeni beyhude arardım. O sabah mı çıkmıştın bir gün önce? Çok değişmişsin, birden tanıyamadım. Bir çay içer misin yoksa kahve mi? Kibritim yok, demek cigaraya başladın. Ellerin de titriyor, bir şeyin mi var? Böyle bir kız değildin sen eskiden. Sana ne yaptılar? Sana ne yaptılar? Kirpiklerin ıslanıyor durup dururken. O sabah mı çıkmıştın bir gün önce? Çok değişmişsin. Birden tanıyamadım. Birden tanıyamadım Zehra.